Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte herkesin bildiği acılı ezme tarifimizi detaylı bir şekilde anlatacağım. Önce malzemeleri saymak istiyorum. 3 adet soğanımız var. 3 kilo domatesimiz, 1 kilo kapya biberimiz, 1 kilo acı sivri biberimiz var. 2 büyük baş sarımsağımız, 2 yemek kaşığı iri tuzumuz, yarım demet maydanozumuz, 1 bardak 200 milim üzüm sirkesi, 1 bardak da sıvı yağımız var. Burada görmüş olduğunuz bütün malzemeler hepsi de yıkanarak temizlendi. Şimdi robottan geçecek şekilde ufak parçalara ayıracağız. Önce buradaki sıvı yağımızı tenceremizin içine boşaltıyoruz. Elimizin altından kaldırmak adına. Daha sonrasında üzüm sirkemizi de gene aynı şekilde tenceremize koyuyoruz. Ve daha sonrasında domates ve kapya biberleri robota girecek şekilde dilimleyeceğiz. Şimdi bunu devam edeceğim ben. Evet. Robota çektiğimiz malzemelerimizi tencereye boşaltıyoruz. Geriye kalan bütün domateslerimizi ve kapya biberlerimizi doğruyoruz. Evet arkadaşlar, kapya biberlerimizi de doğradım. Ve diğer malzemelerimizi de rondoya sığacak şekilde küçükledim. Küçük bir şekilde dilimledim. Fakat bu domatesleri doğramadım. Bunları küçük küçük küp küp doğrayacağım. Çok fazla böyle püre gibi olmasın diye. Biraz çatala gelsin diyerekten. Ve evet, tekrar bu malzemelerimizi robottan geçiriyoruz. Domates ve biberleri. Buradakileri bunları robottan geçirmeyeceğiz. Bu şekilde bütün malzememizi çekip tekrar devam ediyoruz. Geriye kalan 3 kilo domatesin 6 tanesini küp küp doğruyorum.
Küp küp doğramış olduğumuz bu domatesleri tenceremize dolduruyoruz. Kırmızı biberlerimizle domateslerimizi doğradık ve ocağın altını yaktık. Suyunu çekesiye kadar pişirme işlemimize devam ediyoruz. Ve geriye kalan biberlerimizi robottan çekiyoruz. Soğanlarımızı doğrayacağım. Maydanozları robottan çekeceğim ve sarımsaklarımızı robottan çekip daha sonra döneceğim tekrar. Evet, tekrar koyuyoruz. Bu geri kalan soğanları da elimde küp küp doğrayacağım. Bir kısmını da robottan çektim. Domateslerimiz suyunu çekesiye kadar kaynamaya devam edecek. İçine iri tuzumuzu döküyoruz. Ve biraz kaynayacak, suyunu çekecek ve geriye kalan diğer malzemeleri de birleştireceğiz. Evet arkadaşlar, biraz çekti suyunu. Şu şekilde. Şimdi diğer malzemelerle pişince biraz daha çekecek. Geriye kalan bütün malzemeleri içine boşaltıyoruz. Ve güzelce bütün malzememizi karıştırıyoruz. Ve pişmesine bırakıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi kavanozlarımız var, böyle küçük küçük boy kavanozlarımız. Onlara şimdi dolduracağız.
Evet, kavanozlarımızı havlu yardımıyla sıkıyoruz. Ve geri kalan bütün malzemeyi kavanozlara böyle dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, acılı ezmemiz tamamdır. İrili ufaklı 8 şişe, bu vermiş olduğum ölçülerde 8 şişe acılı ezmemiz çıktı. Eğer videomu beğenmeyi ve kanalım beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşebilmek dileğiyle, hoşçakalın.